Gülnaz'ı alıyoruz. Hoş geldin Gülnaz. O ojeler ne?
Hoş bulduk. Ee, tırnaklar.
Takma tırnak mı onlar?
Evet.
Hmm, bugün mü aldın?
Buraya getirmiştim.
Evet.
Takayım dedim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hemen bir fiyatlarından başlayalım. Göster ayakkabılarını.
Ayak Ayakkabım ve çantam yüz seksen T L. Ee, elbisem üç yüz lira, tadilatla birlikte üç yüz seksen T L.
Tatlı kuşum. Çok güzel bir enerjin var. Çok mantıklı, çok güzel konuşan bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Gerçekten gözünün içi gülüyor. Hayat boyu da hep böyle gider inşallah.
Teşekkür ederim.
Ee, ancak senin kombinlerini beğenmiyorum. Yani dünkü evet bir karakterdin ve e, tatlıydın. Ama sana baktığım zaman kombinlerini sevmiyorum. Çünkü çok boylu bir kız değilsin. Ve bu şekilde verev çizgilerle aşağı çeken çizgiler, e, bu seni boy ve kilo olarak hem basar hem de daha böyle gösterir. Onların tam aksi, yani böyle değil böyle böyle gitmesi gerekiyordu. Aksi yönüne, yani şu şekilde gelmesi gerekiyordu.
Aşağı üçgen değil, yukarı üçgen.
Bu şekilde geldiği için seni bir kere olduğundan daha da basenli göstermiş. Bu omuzlar böyle olduğu için üst bedenini daha hacimli göstermiş. Saçların son derece alaturka, çantan mümkünatı yok, mümkün değil. Ayakkabın mümkün değil. Bu kadar şıkırtılı bir elbisenin, bu kadar pırıltılı bir elbisenin hakkı kesinlikle ten rengi bir ayakkabı ve ten rengi bir çanta. Siyah da değil. Bu olmalıydı. Tırnaklarım falan ben severim. Ben çok severim.
Ben de çok seviyorum.
Ama evet,
Ama ona göre uyum olması lazımdı.
Evet.
beğenmedim Gülnaz'cığım, bu kadar.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Takın da yok senin zaten. Bugün on
Evet,
Ha bir de şey,
üzerinden
yetiştiremedim.
dokuz üzerinden değerlendirileceğim.
değerlendirilmeyeceksin. E, dokuz üzerinden değerlendirileceksin. Gülnaz'cığım hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Evrene çok iyi sinyaller gönderdiğini biliyorum. Ve fakat bugün hangi sinyali gönderdiysen olduğunun iki katı görünüyorsun. Olduğundan kısa boylu görünüyorsun ki ayağında yüksek topuk bir ayakkabı var. Göreyim bir de ayakkabını.
Evet. Ay.
Topuğu yüksek bu ayakkabının. Yani seni şöyle basmış ve böyle genişletmiş. Gülşah sana onun detaylarını açıkladı.
Hı hı.
Renk, o ayakkabı çanta hiçbir şekilde olmaz. Hani Ayşegül'e şıkırtıların dansı dedim ama sen onun beş kat daha şıkırtıların dansın.
Ayak. Üç yere baktım, bulamadım ayakkabı.
Hiç değilse onun elbisesi gizli simli bir elbise olduğu için bir iki parçası kurtarır. Senin her yerinden ayrı bir şey şıkırtı var.
Aslında platformlu düz bir ayakkabı arıyordum ama bulamadım.
Şıkırtının ötesi bu tip kumaşlar kilolu gösterir. Yani biz kendimizi biraz daha hani olduğumuzdan daha böyle ince gösterelim diyoruz ya, daha rahat edelim diye. Bak senin burada bütün kalçanda sekiz dediğimiz kısım çıkmış, basenler çıkmış. Elbise üstüne hiç olmamış hayatım. Hiç olmamış ve bugün final günü.
Teşekkür ederim.
Merhaba hocam.
Ha, ben değil mi?
Evet.
Gülnaz, nasılsın kızım?
Efendim.
İyi misin?
İyiyim. Gayet güzel.
Peki, peki.
Süperim yani.
Şimdi topuğun yüksek. Şimdi hep söylediğim gibi ben tuvaletlerin altında kısa boylu olunduğu zaman bacak boyunu, bir de basen olduğu zaman bacak boyunu daha uzatılsın diye platformlu ayakkabılar hep tavsiye ederim. Burada basen ortaya çıkmış. Biraz da platformlu alaydın, bir tık daha uzatır. Arkadaşlarımın söylediklerinin dışında basendeki fazlalığı biraz daha azaltmış olurduk.
Düz platformlu ayakkabı aradım hocam ama gerçekten bulamadım. Bunları da son dakika öylesine aldım.
Al, yani işte orada bulmuş bizim çocuklar birisi, bir ben de bulmuş. Orada sen de bulmuşsun ama tabii şeyi yanlışmış. Şimdi bak kızım, böyle şıkır şıkır bir şey giydiğin zaman görümcenin e, düğününe gidiyorsun. Şıkır şıkır bir ayakkabı, şıkır şıkır bir e, çanta olmaz. Onların daha düz olması lazım ki ben burada baktığım zaman çantana bakıyorum, kıyafetine bakayım. O şıkırtı gözümü alıyor. Bir kere renklerini söyledi arkadaşlarım, işte ya nude ya siyah ya, yani ben hatta üstündeki bordo ayakkabı bile olabilirdi, platform yüksek. İkincisi, en önemlisini söyleyeyim. Bizler çok uzun boylu, servi boylu değiliz.
<laughs> Değiliz, evet.
Onun için daha uzun gösterelim diye, hele senin kız olarak avantajın var. O saçlarını toplayıp daha böyle bir topuz yapıp hem boynunu uzatıp hem boyunu uzun gösterebilirdin. Saçlarını açmışsın, iyice seni kısaltmış. Bunu da sakın unutma.
Tabii.
Kalırsın, gidersin.
Tabii.
Yüksek görünmek için her zaman bunu toplamamız lazım ki böyle önümüz açık bir şey giydiğimiz zaman bu olsun diye. Niye? Dün ne tatlıydın öyle sen.
Dün kendimdim, bugün kendim değilim.
Değilsin. Değilsin, evet değilsin.
Evet.
Yani sen değilsin işte, onun için bocalamışsın.
Ee, çok beğendiğim bir elbise vardı. dört bin beş yüz T L'ydi. Ayrıca diğer beğendiğim elbiselerin de fiyatları çok yüksekti. Ben de büyük bedene göre en uygun olan bunu bulabildim maalesef.
Peki, peki Gülnaz, bizim çocuklar da öyle dört bin beş yüz liralık elbiseyi daha ucuz alabiliyorlar.
Efendim? Bana vermiyorlar hocam.
Daha
Yo, ben de gittim iki yüz elli T L'ye aldım.
Vermiyorlar valla. Ben yeniyim galiba.
Beni de tanımıyor.
e, o bilemeyeceğim tabii ben.
Yeni olduğu için onun
Evet.
O politikayı bilemiyorum,
etkisi vardır.
Hediye yok, <laughs> indirim yok.
bilemiyorum. Bitti. Zaten sen çağırmıştın. Puanımızı yazıyoruz, not
Evet, not
Puanlarımızı
Teşekkür ederim.
alıyoruz.
alıyoruz.
not aldık. Seni yerine alıyoruz. Efendim kırk iki beden ve üstü hanımlarımız, genç kızlarımız, sizler de burada bizimle olmak isterseniz adresimiz doya doya moda nokta biz, talya et talya prodüksiyon nokta com. Sosyal medya adreslerimiz, Twitter'ımız doya doya moda T V sekiz, Instagram'ımız doya doya moda. Hepinizi bekliyoruz diyoruz ve sırada ne var Gülşah?
Puanlama var tatlım.
Ah, puanlar açıklanıyor hem de cuma.
Çok heyecanlı.
Gülşah'cığım puanları ilk sen açıklamaya başla.
Evet.
Ayşegül'den başlayalım.
Sekiz.
Sekiz Ayşegül.
yedi.
Ceren on.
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 Bahar on.
Dokuz.
sekiz.
Birben sekiz.
Yedi.
yedi.
Özde dokuz.
Dokuz.
Maalesef benden tersi. altı.
Rabia dokuz.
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 Ve son olarak Gülnaz dört.
Beş.
dört. Puanlarımızı açıklamış bulunuyoruz. Öncelikle tabii ki güzel haber. Müge Hanım'ı alkışlarla podyuma davet ediyorum buraya. Podyumdan önce yanıma.